İki olalım.
B C hook kaçırdıktan sonra hiçbir şey yapamıyorlar bu arada.
Tutturduklarımı çok şey yapıyorlar. Tutturmamaları lazım.
Vallahi direkt attım her şeyi. Bir farma vursa aslında ikiyiz de.
İki olduk. Halıyı mı açsam ki? Halıyı açayım ya.
Öldü o. İyi, güzel güzel.
Abi çok kötü öldüm. Patlayacağım. Murarda tamam.
Aha.
Bir tane daha. Helal.
Çok iyi be.
Onu ölme. Ona sakın ölme. Abi Jinx çok mesafe kapattı ya. Birden çok uzağa gitti adam. Bir şey yok onun ha. Ne yapıyor bu?
Arkası var bence abi, burada oynayamaz.
Bir şey olmaz. Arkası olsa kaçacağız zaten. Bunu kes, zafer var. Oy!
Çok iyisin. Çok iyisin.
Düz vuruş Q, E düz. Ay, her şeyi attık. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Ne?
Oo, çok güzel aldı. Ama biz, biz gene kesiyoruz kanka.
Oğlum hitbox'ı gördün mü?
Çok güzel, çok güzel yerden aldı ya.
Arda git kes şunları, zaferden can alayım.
İsteyerek yaptı. Bir can.
Aha.
Adam niye bizi çekiyor ki?
Kumla kill aldım. Ona da bir tane vurdum mu kill bende mi yoksa?
Ee, bitti oyun.
Hocam. Hocam, hocam çok yanlış şeyler oldu botta demin.
<chuckles> Evet. Ya tüh. Öldük mü?
Öldük ama bunu unuttu. <laughs>
<laughs>
Ya pot işte.
Gene <laughs>
<laughs> İyi. Lan. Ben kaldım kardeş. Ben kaldım. Gidelim.
Dive'larız bu arada.
Şimdi bak ne yapalım biliyor musun? Sen hızlı bas, öldü bu zaten.
İki saniyeniz.
Kaçtı. Kandırık mı? Kandırık değil. Şimdi kandırık mı? Kandırık.
Menzilini bilmiyor bence. Güzel hasar.
Vallahi iyi diyorduk. Ulti atabilir Arda.
B C artık çekmeye korkuyor.
Adam çekince biz kazanıyoruz.
beş level kaldı. Ben şimdi yedi olacağım.
Ulti var daha.
Öldüm öldüm de neye öldüm? Abi Jinx ölmüşüm. Ayberk doy artık bir adam.
Abi bu da otuz beş mi yazacak diyecektim de bu biraz <laughs> fazla.
Yazmasın ya. Geçti artık otuz beşi. Bölümde yazar belki. Aa, ne yapalım? Dive atalım mı? Diyeceğim. Orada. Yani. Kuleyi alır mıyız? Alamayız. Kim bu Jax?
Boss geldi. Aga yat. Bu da W kullandı, W kullandı.
Kaçar o. O flash garantileme flash'ıydı.
Kuleyi alacağız.
Oo.
Kanki bu zamanı mı buldum be gelmek için?
Eyvallah.
Za.
Eyvallah be! Helal lan B C. <laughs>
<laughs> İki supportum var abi artık.
Abi. <laughs> Of.
Oo, senin istediğin yer burası abi. Polimorf.
Gayet iyi.
Bayağı oyuna döndük ya takımca.
Tamam, takım oradan tıkırdasın. Biz bot tier ikiyi açalım. Vayne de top tier biri açtı.
Abi bu ne?
Gale Force auto hata iptal eder. Bilmeyen varsa.
Kanka ben de oynuyorum o çarı. Ya <laughs> abi adam <laughs> nerelerden alıyor ya?
<laughs> Adam harbi evinden alıyor milleti ya. Q değil, ay, ulti değil Q verdim. Oğlum bu karakteri harbiden vuramıyorum bu arada.
Yok.
Ya şu Kogmaw.
Ama bundan kaçılmaz ki, şu tipe bak. Ölür müsün? Güzel. <laughs> Güzel şey öleceksin.
İki tane aldık. Hecarim'i ölmedik.
Kesemez miyiz ya?
Yok yok yok, bırakın. ikiye bir. Jinx öldük. Gayet iyi.
Jinx kaç. Azıcık ona azıcık ona da ben ölüyorum galiba.
İşte eşyayı alma amacımız tam olarak buydu. Atla minyona yetişmek için.
Rek'Sai ejder alıyor abi. Oyalasan yeter ya. Çok iyi flash. Çok temiz flash.
Heka heka gelmiyor. Alsın bitirsin artık şu Drake'i. Göre, görerek çalalım. Olmuyor mu öyle? <laughs> Olmuyormuş.
<laughs> Yok.
Ha, bunu... Replisin A D C, banlısın, haberin olsun. Yapma ya. Abi çok pişmanım. Lütfen beni banlamayın. Bizim bota sor. Neyi?
Abi scriptsin. Abi sen script olduğunu söylemedin mi?
Neyi soracağız? Dur bakalım. <laughs> Abi bu çocuklar değişik ya. Vallahi değişikler ya. Evet, hileden ban yedim arkadaşlar. Yayını kapatıyorum. Yakalandık, görüşürüz. Hook'ları da nasıl yediysem artık. Çok çaktırmadan kullanıyorum herhalde hileyi.
Yok abi, Blitz de script ondan dolayı.
He. Hadi saldım, eşya bitti benim. Tüh ya.
Ben Akali'ye yedirdim galiba.
Abi çok pişmanım. Ben yapamam. Tüh vallahi arkadaşlar.
Abi Akali niye Ignite Flash falan bunları harcamıyor? Ama sen öyle E'ni kullanırsan kanka biter oyun. Heka da gelirse keseriz bu arada.
Repsin A D C. Hecarim taptan gelir. O da sıkıntı olur bu arada.
Abi yemediğim <laughs> şey kalmadı, bu ne?
Yani arkadaşlar benim almam daha sağlıklı şu an tüm kaynakları. O yüzden bırakmıyorum. Abi onu nasıl yerim ya? Senin Mikael de alman lazım bu arada.
Evet.
Aa, Jinx de shutdown verdi bana. Jinx ne ara kasta shutdown verdi? Arda net Mikael alman lazım. Vario satıp alman lazım.
Tamam, Ahri'nin E'si yok. Full sana bakıyorum ben fight'ta. Yalnız bir şey diyeyim mi? Vayne iyi B attı orada.
Arda ne yapacağız?
Adro midi tutmamız lazım.
Oyun tutacağız.
Akali doğuyor. Sen ne diyorsun? Helal.
Adam reportlayacak beni artık.
Tamam tuttunuz ya.
Harbiden reportlayacak. <laughs>
<laughs>
Of.
Akali keser onu ya. Ölmedi mi? Çok iyisin be.
Mahvolmuş hareket hızı da veriyor.
Harbiden ban yersen şaşırma. beş kişi reportlayacaklar.
Ola. <laughs> Of, sinir bozucu gerçekten. Olası bir kaçış durumu için alındı o.
Umarım satış olmaz abi bu.
Arda ultini bas kendine.
Evet, satış oldu abi bu.
Ulti lazım. Hecarim ne ara geldi ya? Bu adam sattı.
Bu adam mentalini kırdın abi sen bu adam.
<laughs> Hayır, ben parçaladım bunun mentali. Tamam kazandık. Yürü yürü yürü.
Vayne de gelsin ya.
Gelmesin, yürü yürü yürü.
Bak bot, bot falan tutsun abi.
Base atsın aynen, gitsin bir yere. Dojlamak zorundayım abi. Bu kadar yani. Dojlayacağız.
Arkada kaldığın sürece bu arada hepsini dojlarsın.
Öpücüğü yemeyeceğiz. Bu kadar. <sighs> Ne oyundu be? E, Jinx güçlendi şu an, anladın mı?
Taptan geliyorlar.
O sıkıntı.
Abi bot, botu nasıl ittireceğiz gelirlerse?
Vayne gidecek. Öpücük yok şu an. Buraya saldırabiliriz.
Bu ne yapıyor? Bu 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 sattı abi bu. Biter oyun ha.
Tam bitmez. Birinin bot tutması lazım. Vayne bota git.
Vayne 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 Vayne. Aa vallahi ya.
Vayne de satıyor şu an. Böyle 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 böyle. Hadi bir karışım tazeleyelim.
Abi vallahi terledim. Bitsin şu oyun. Ka- kaybetsek bile üzülmem şu an.
Yorucu maç. Yani <laughs> her türlü YouTube'da. Her türlü YouTube'da. Ama bu ne abi ya? Bu ne oyun ya? Vayne dedim ama satıyor diye değil mi?
Onu yapma işte ya.
Ne işin var ki orada? Kimse yok ya. Kimse yok abi.
Arda bitsin artık şu Mikael'in lütfen.
Kaç? kırk gold abi. <laughs>
Al al farm al.
Gitme abi gitme. Gerek yok. Biraz zaten Vayne'i bekleyeceğiz her türlü.
Adamlar Vayne'i bekletmeyecek ki bize. Hayalet satıp Runaan da alacağım şu an arkadaşlar.
Adamlar bence ejderi beklemeli.
Bunlara üçlü üçlü vurmamız gerekiyor.
Bitti Mikael.
Tamam, ben de Runaan'a geçtim. Artık üç kişi hasar yesinler. Karışımımı da tazeledim. Ejderi alacaklar ya. Gel Arda gel, şurada bir ekstra yapalım.
Bunu bıraksak çok sıkıntı olur mu?
Ne olmuş lan? Bir şey oldu, birden hasar yedik. Eksi, renkli.
Aha bizim çocuklarla gidelim.
Dar alan. Hecarim var.
Vayne direkt öldü. Bir şey diyeyim mi abi?
Bu kadar.
Fight attıkları yerler o kadar kötü ki.
Çok saçma yerde oynadılar. Gerçekten Vayne de Rek'Sai de çok garip oynadı ama biz bu oyunu yendik sayarım ya. Bayağı iyiydi.
Biz hak ettik de olmadı be.
Biz bayağı iyiydik. YouTube'a gider. Net gider. Güzel maçtı. G G. Abi adam hile diyor ya. Abi hile değilim.
People talking, let them hate. Rain department.